Çok zor bir durum amca. Hem benim için hem de Ayfer için. Ama bunun sorumlusu benim. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, ne yapmam gerektiğini bilemiyorum amca.
Aslında mesele basit Gülali. Sen bu kızı seviyor musun, sevmiyor musun?
Seviyorum. Seviyorum ama insan olarak seviyorum. Ben ona hiç o gözle bakmadım amca.
Ayfer'i insan olarak seviyorsan ileride karın olarak da seversin oğlum. Öyle illa aşık olup da evlenilecek diye bir kural da yok. <laughs> Vakti zamanında gençken ben de bir genç kıza abayı yaktımdı böyle. Hani derler ya, <laughs> öl de söyleyeceğim ha. Ne ölmesi be? Kızın umurunda bile değilim o. Evdekiler baktılar benim durum kötü. Aman demişler, bu çocuğu tez elden evlendirelim. Geldiler dediler. Güzelce, iyi huylu ev hanımı bir kız bulduk dediler sana. Allah seni inandırsın. Yüzünü bile görmeden bastım nikahı. İşte o kız Esma'ydı. Ama hiçbir zaman da pişman olmadım. Nasip. Şimdi sen Ayfer iyi insandır diyorsan gerisi çorap söküğü gibi gelir be oğlum. Hem madem böyle bir şey yaptın, o kıza nikaha basmak senin boynunun borcu. Bu kız senin helalin olmalı. Hı?